Aha, birisi bakıyor, gördünüz mü? Bakın hemen orada. Bak gelme. Gelme, bak kapıyı kapatırım şurasını. Bakın arkadaşlar, böyle bırakırsanız kapı açık kalıyor. Bakın böyle direkt bırakayım, kapı açık kalıyor. Basılı tutmamız gerek. Neyse çok oyalandım ben. Saat 2 oldu. Gecenin 2'si. Dur havalandırmaya da bakalım. Güzel, kimse yokmuş. Şu an hala yok abi kimse ya. Kahve ısıracağım, hadi yiyelim. Biz de kameralara bakalım, herhangi bir şey var mı? Burada yok. Burada belki vardır. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Şu an bayağı tetikli bir görevdeyiz. Yukarı çıkmak isteyince de arkadaşlar oyun bozuluyor bakın. İlla böyle kaldım. Heh. Şu an saat gecenin 3'ü oldu. Bir de gece yarısı işe niye alıyorlarsa bizi. Ha, hala şeylerden iz yok. Allah! İşte bizim ovalıkçı ablamız gelir. Git ovalıkçı abla. Tilki. Ya hazır demişken şuraya kimin gelen yok. Allah. Aa, kapat. Domuzcuk geldi. Kamera az önceki o canavar çıkarsa arkadaşlar direkt kamerayı hemen değiştirin. Çünkü o geldiğinde her an bir şey olabiliyor. Kamerayı böyle fazla olduğu yerde açık tuttuğunuz zaman her an gelebilir. Bu yüzden o canavarı gördüğünüzde hemen başka bir kamerayı değiştirin. Bakın bakıyoruz. Alanın hala iz yok. Aha ilerledi. Aha yok oldu. Aha. Bakın şu an ablamız orada. İlerleyeceğim mi kız? Bak kapıyı kapatırım. Arkadaşlar evet, bizim ovalıkçı ablamız geldi ve gitmesini bekleme challenge başlasın. Allah geldi lan, kapıya ucu da geldi. Gitmiş. Allah kamerayı değiştir hemen. O domuzcuk geldi yine.
Bak git. Ne olur lütfen git. Allah gene geldi, kapıyı kapat. 10 saniye böyle bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gitmiş. Bak ablacığım ne olur git bak. Sen de burada yarım saattir uğraşacak değilim ben. Yani hazır demişken şu kamerayı ikiye tetikte olalım. Birazdan da gönül daha başlar. Daha 2 saat var da. Ha. Allah, domuzcuk geldi yine. Arkadaşlar eğer o kameraya domuzcuk kameraya bakmaya devam ederseniz arkanızdan o asıl domuzcuk koştur koştur ediyor. Halay çekiyor. Dırırırı ediyor. Abla bizim ovalıkçı da yine geldi bak git oğlum. Bak şimdi şuradan şapla böyle bir koyacağım. Koyma. Hı? Sen konuşuyor musun ovalıkçı? Ben konuşurum tabii. O kadar biz animatörlük değiliz herhalde. Ana harbiden konuşuyormuş. Bari bu gelme ablacığım. Aç kapıyı. Açmayacağım, bana ne? Gidersen açarım. Aa, iyi tamam gidiyorum ben. Ha gitti. Lan ben gene domuz. Abi sen de saat uğraşamam. Bu arada arkadaşlar saat 5 olmuş. Güzel. Bir saat daha dayanırsak ve ilk gecemizi tamamladık. Harika. İlk gecemizi tamamladık. Şimdi ikinci geceye geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, ikinci şeye geçtik ama bir tane anımız var. Kameralarda gözlemlerinden biri anıya göre. Bakın. Evet, burada bir şey görmüyorsunuz değil mi? Bakın bir şimşek çakıyor. Mayıs'ın 25'inde 25 Mayıs 1978 tarihinde çekilmiş bu. Benim doğum günüme 3 gün kala. Bakın. Bakın aynı canavar geldi. Geldi yine. Aa, kamera gitti. Harika. Size arkadaşlar şöyle bir tavsiye vermek istiyorum. Bu oyunu sakın gece oynamayın. Bakın ben sizin için gece oynuyorum. Bu korku oyununda risk alıyorum. Bu ne ya, bir de reklam çıktı. Hadi gece 2'ye devam edelim o zaman. Yine sıradan bir gece şu an. Telefon çalmasıyla uğraşamayacağım ben şimdi.
Şuraya bakalım. Güzel. Zaten daha kimse gelmeyecek ki. Saat 1-2 gibi arkadaşlar bunlar hareketleniyor. Ben de şöyle bir zahmet yukarı çıkarsam her şey yoluna girecek. Niye çıkmıyor oğlum? Çık çık çık. Hadi. Hadi. Bakın feneri açıyor bir de, dalga mı geçiyorsun? Heh. Şu an tetikte olmalıyım. Saat 2 gibi veya 3 gibi gelecekler. Aha bakın. Şu kafası olmayan adam arkadaşlar bir bölüm sonra canlanıyor. Şu şey de öyle. Kamerada birisi mi kapatıyor kız? Kimse yokmuş. Şu domuzcukla arkadaşlar şu şey ikinci bölümde veya üçüncü bölümde harekete geçiyorlar. Şu an işler hiç yolunda gibi değil valla. İlk geceyi arkadaşlar biz 7 dakikada geçtiysek ikinci geceyi de muhtemelen 17. dakikada geçeceğiz. Yok, 14. dakikada geçeceğiz diye biliyorum. Şu an hiç kimse yok yine. Bu kamera 3 arkadaşlar beni çok şüphelendiriyor. Bakın. Hemen bakın şu masanın olduğu yerde şu mikrodalga gibi ismini veremediğim bir şeyde. Orada şu şey var. Bakın bir maske var. Görüyor musunuz? Bu ilerideki bölümlerle alakalı bir yer olabilir. Şuraya baktığımızda orada bir şey görüyoruz ama onun ne bilmiyorum. Bakın bir kafası kopmuş, yüzü olmayan adam, bedeni olmayan adam, bir tane asılmış bir kukla ve orada bir maske. Ne, hala iz yok. Aha gitti. Vallahi gitti. Bakın arkadaşlar saat 2 gibi hareketleniyorlar bunlar. Allah. Domuzcuk geldi. İlerledi. Neyse biz o ilerlemesini bekleyene kadar başka şeylere bakalım. Her şu farecik de harekete geçiyor. Aha bakın. Geçer diyecektim, geçti.
Aynen. Bakın kamerada böyle arkadaşlar fazla bekletince o domuz ortaya çıkıyor. O domuzu gördüğünüz gibi direkt kamerayı değiştirin. Ben şu an kamerayı 2'de her zaman tetikteyim. Muhtemelen bir şey o domuzcuk yine geldiğinde direkt kamerayı değiştireceğim. 7'ye basacağım. Aa bakın geldi. Video 12 dakika olmuş. Saat 3. Aa geldi. Bakın böyle ışığı fazla basılı tutarsanız gidiyor arkadaşlar. Rahatsızlanıyor. Gidiyor. Aa, vallahi geldi. Bakın sinirleniyorlar ve geliyorlar demiştim. Tamam, yolcu ettik. Aa, bakın şimdi o kedicik harekete gelmiş. Birazcık ilerlemiş. Birazcık yana kaymış. Allah, beklemiyordum bunu lan. Alttan neden havalandırmadan kedicik geldi? Belli ki havalandırmalara da bakmak gerek. İyi de ben öyle her ikisini de nasıl tam tutacak ki? Birisi geldikten sonra direkt ikisi geliyor. Bu oyunda da bir rahat yok. Kapat yine. Ulan öyle mi patlattı şu siyah kedi? Havalandırmanın altından öyle sessiz sessiz gelinir mi? İşe bak, çok kurnaz. Kediler kurnaz dediklerinde inanmazdım. Vallahi kurnazlar arkadaşlar. Çok sinsiler. Hazır demişken de kimse yok, iyi güzel. Şu an kamera 1'de işler gayet sakin. Kamera 2'ye 3'te kimse yok yine. Burada da kimse yok. Şu an itiraf ediyorum. Zorlu bir oyun olacak bu. Arkadaşlar normal Five Nights at Freddy's çekmeli miyim? Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, 4 diye gidecek böyle. Sizce çekmeli miyim? Yorumlara yazın. Şu an ama itiraf ediyorum. Bayağı tetikte olmamız gerekiyor.
Kamera 1'e de bak bak dur, böyle insanın canı sıkılıyor. İyi de şu siyah kedicik gelirken ben şu ovalukçuyla o rockstar kediyi nasıl tutacağım ki? Üf. Hazır demişken de kameradan ayrılan da yok. İnşallah o domuzcuk gelmez. Bu arada hazır arkadaşlar şu domuzcuk derken bakın hemen şu sarı kedicinin yanında var ya. İşte o kameraya bakmaya geliyor. Yani bizi korkutmaya, oyalamaya çalışıyor. Bizi orada oyalamaya çalışırken de ederken sonra da şey ediyor işte. Onlar da harekete geçiyor, geliyorlar, bizi kutluyorlar şuramızdan. İşler hiç umurumda değil. İnşallah şu domuzcuk da kameraya bakmaya gelmez. Aha gitti. Vallahi gitti. Şimdi gözümüz kamera 2'de olmalı. Hazır demişken de şu farecik gitmeye dikkat etmeliyiz. Aha domuzcuk geldi. Kesin o yine başka bir kamerada yer arıyordur. Şu an bizim şu ovalokçu gitti. Pomponlu olan. Ben de niye ovalokçu diyorsun? Benim de pompon var. Sarı yeşil pompon. Ama. Aa domuzcuk geldi gene. Allah gelmiş. Abla lütfen git. Hiç seninle uğraşacak bir durumum yok be. Şu an. Hadi abla çabuk gel. Abla çabuk gel. Şu kedicik gelecek. Hadi. Şu siyah kedi gelecek. Aa geldi. Kaldır kafayı. Kaldırsana. Havalandırma sesini duymak lazım. Herkes kulaklarını iyi koysun ve o havalandırma sesinden dinlesin. Havalandırmadan kedi ilerliyordu ondan bakın yine eski yerine geri de gitmiş. Huysuz şey. Saat şu an gecenin 3'ü. Aa, gene o şey geldi. Ya daha oradaymış. Havalandırma sesini duyduğumuz gibi tetikte olmalıyız. Allah! Allah! Kaldır kafayı çabuk. Lan gelecek o sarı kedi gelecek. Acele. Lan kaldır kaldır. Lan kafayı kaldır kafayı. Ah. Ah. Al bir de şu kedicik geliyor yine.
Aa, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Bak git oğlum. Affetmem. Gözyaşına bile bakmam, tokadı koyarım. Ay yine o domuzcuk geldi. Şu an havalandırmadan da bir kedicik çıkmasın, o sarı kedicik. Aman siyah kedicik. Sarı kedicik zaten direkt ana kapıdan geliyor. Kamera bir bakalım. Aa valla. Bakın. Ben size geliyor dedim. Oradan kamera doğmayınca havalandırmadan girmeyecek diyor. Vallahi geliyor. Şurada bir zahmet bir kafasını yukarı kaldırsa. Kaldır kaldır. Allah, bir domuzcuk çıktı. Böyle feneri basıp tutup bekleyeceksiniz. Gel. Saat 5 oldu. Gecenin 5'i oldu. Ve video şu an daha 20 dakika olmuş. Ne alaka ya? Ne ara 20 dakika oldu? Ay Allah. Gitmiş. Aa. İşte beni böyle kandıramazsınız. Havalandırmadan öyle sinsice geleceğiydi. Bak. Siz bak, gözyaşına bile bakmam diyorum. Zaten ben seyredene kadar o kedicik gelecek. Lan kaldır oğlum, kaldır, ne olur kaldır, gözünün yağını yediğim, kaldır kafanı. Ne olur, ne olur, saat 5 gibi gebertmek istemiyorum. Kaldır kaldır kaldır, ne olur kaldır. Oyun bozuk işte. Ne yaparsın? Oyunu kaldırın daha iyi. Hatayı düzeltin, o daha iyi. Daha iyi de daha iyi. Arkadaşlar lütfen bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video sona ermiştir. Bu videoyu hatta izlemeyin de. Hadi bay bay.